Vurulduk, düşüyoruz. Olamaz. Hayır.
Ne oluyor, o ne? Olamaz.
Hayır. Ha, olamaz.
Yardım edin. Kazmamız lazım. Yardım edin çabuk. Zombi bebek, kurtaracağım oğlum seni. Kurtaracağım.
Haydi çabuk herkes yardım etsin. Zombi bebeği bulmamız lazım.
Yeri kazın. Zombi bebek, beni duyuyor musun?
Büyük ihtimal uçak enkazının altında kaldı. Ben şuradan aşağı doğru kazıyorum. Hemen uçak enkazının altına doğru kazmam lazım. İşte gizli bölgeye çıktık. Şuna baksana, her yer mahvolmuş. Zombi bebek. Zombi bebek büyük ihtimal uçak enkazının altında ezildi.
Zombi bebek, canımın içi, neredesin? Neredesin?
Zombi kral, yorulma bence. Çünkü büyük bir patlama oldu. Büyük ihtimal zombi bebek.
Hayır, hayır kabul etmiyorum. Kazın her yeri. Zombi bebek, oğlum neredesin?
Kerem komiser hastaneyi ara. Tamam fakir, hemen arıyorum. Hadi doktor aç şu telefonu.
Alo, buyurun.
Doktor, Fakir Bey'in evine hemen ambulans yolla.
Tamam, yolluyorum. Geliyorum. Dayanın. Olamaz, ne olmuş burada? Ne oldu burada? Uçak kazası. Zombi bebeğin üstüne uçak düştü.
Zombi bebeği arıyoruz ama bulamıyoruz. Doktor, her ihtimale karşı seni de çağırdık. Zombi bebeği bulursak hemen tedaviye başlarsın.
Tamam tamam. Umarım zombi bebeği bulabiliriz.
Zombi bebek! Zombi bebek oğlum neredesin? Lütfen oğlum ses ver lütfen. Zombi bebek beni duyuyor musun? Oğlum ses ver. Burası uçağın kanadı galiba. Bir şeyler bulabildiniz mi? Hayır, arıyorum hala. Yok etrafta. He! Zombi bebek!
Ne oldu, buldun mu?
Evet burada. Zombi bebeği buldum.
Durun lütfen. Vücudunda kırıklar olabilir. Çık oradan zombi kız. Gerisini ben hallederim.
Tamam burada. Hareket ediyor. Zombi bebek beni duyuyor musun?
Çık hadi oradan çık. Zaman kaybetmeyelim.
Tamam haydi gel doktor. Çabuk iyileştir onu. Tam olarak burada.
Evet, görüyorum buradan. Geliyorum. Bırakma kendini zombi bebek, bırakma. Zombi kız, izin ver bana. Burasını kalabalık yapmayalım. Ben işimi rahatça yapayım haydi. Vücudunda kırıklar olabilir. Onu sedye ile şimdi buradan alıp ambulansa taşıyacağız. Bana yardım etmeniz lazım. Haydi bakalım, sedyeyi getirin buraya. Zombi bebek, beni duyuyor musun? Ses ver lütfen, benimle kal.